EcuFast'ten merhabalar. Ben Serkan, EcuFast Gaziantep bayisi. Aracımız iki bin yirmi model Peugeot beş yüz sekiz. Aracımıza kapalı özellik aktivasyonu yaptık birkaç gün öncesinde. Bugün de şerit takip kamerası, buraya şerit takip kamerası taktık. Şerit takip kamerası sayesinde aracımız hem tabela okuma, hem şeritte kalma, hem de uzun kısa far asistanını destekleyecek. Ee, bu bağlamda bize yardımcı olan Türkiye P C Kod ekibine teşekkür ederiz. Biz de aynı zamanda Gaziantep, Kahramanmaraş, Şanlıurfa, Kilis, Adıyaman ve, e, Osmaniye Hatay illerinin P C Kod, e, grubunun bayisiyiz. Bu şehirlerdeki Peugeot, Citroen, yeni iki bin yirmi sonrası Opel grupları kodlama ve bu tür donanım, e, işlemleri için bizimle irtibata geçebilirsiniz. İletişim numaramız beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir. EcuFast Gaziantep. Hoşça kalın.